Bilmiyorum ya. Ya 40 yılda bir yaptığımız bir bekarlığa veda gecesi bu Cem. Ya Aslı'ya söyle çaçaronluk yapmasın lütfen.
Kıskanıyor kardeşim. Sevmiyor öyle dansözlü, striptizcili, erkek erkeğe yapılan bekarlığa veda partilerini falan. Bu arada kızların haberi olmaması lazım. Eğer duyarlarsa acilen gidip Aslı'ya söylerler. Aslında Volkan'ın da haberinin olmaması lazım. Çünkü çağrılmadığını hınç yapar o. Gidip hemen Aslı'ya söyler. Bunun için onu da çağırmamız lazım. O zaman susar.
Oo Cem, İstersen Tahsin Baba'yı da çağıralım. Pes doğrusu Cem ya. Ya senden böyle kılıbık tavırlar beklemezdim. Aslında Aslı'dan böyle hani kıskanç, psikopat tavırlar beklemezdim ama yine de... Psikopat derken...
Kime parti verili? He?
Maşallah Burhan Bey, kulağınız da hep bizde yani.
Bekarlığa veda partisi mi? Duydum. Peki Cem Bey, Aslı Hanım'ın haberi var mı? Hani bu veda partisinden. He?
Siz de davetlisiniz Burhan Bey. De yalnız partiye davet ettiğimiz erkeklerden istediğimiz bir şey var.
Hı?
Bunu asla ofisteki kızlara söylemiyorlar. Özellikle de Aslı Hanım'a ve Aslı Hanım'ın ailesine.
Hı. Tamam, anlaşıldı. Peki kızlar anadan yürüyen soyunacaklar mı?
Çüş, ho, ho, ho.
Ho ho, davar geçiyor sanki burada ya. Striptiz demedin mi? Allah Allah. Giyinik mi dolaşacak, elbiseleriyle mi dolaşacak dansçı arkadaşlar? Defile mi bu ya? Erkek erkeğe muhabbet yapıyoruz burada. Ne var bunda?
Tamam. Erkek erkeğe muhabbet yapalım, yapalım Burhan Bey. Yalnız ilk önce şu kuralda bir hemfikir olalım. Bir daha söylüyorum.
Evet.
Bundan ofisteki kızların haberi olmayacak.
Hı hı.
Özellikle de Aslı Hanım'ın, tamam mı?
Tamam. Okey. Söz, söz, söz. Söz, işçi sözü. Ya da üçlüsü ya da ikilisi tam olarak bilmiyorum. Zaten parmaklarım da tam şey yapmıyor, inmiyor aşağı. Ama söz. Kesin hiç kimseye söylemeyeceğim. Çok heyecanlıyım. Erkek erkeğe muhabbet yapar, değil mi? Karılar, kızlar, seks muhabbetleri. Söylemesi ayıp. Bende acayip malzeme var. Sabahtan akşama kadar size anlatabilirim. O kadar çok yani. O kadar. Of! Muhabbetin dibine vuracağız. Hayatımın en güzel gecesi olacak. Göreceksiniz. O kadar güzel hazırlanıyorum ki geceye. <laughs> Hadi hocam.
Anam kesin ofise dinleme aleti koymuş bu psikopat.
Ya anam. Yahu sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Normalde yapmadığın gereksiz şeyleri yapıyorsun ya. Öyle şirin notlar, böyle kalpler içine yazılar filan. Yapma kız, daha çok şüphelenir.
Niye şüphelenecek canım? Gizli bir şey mi yapıyoruz yani?
Hayır yani yaptığını zannetmesin de Aslı. Ya sevgi gösterisiyle abartmayalım ya. Abartma be abi.
Ne haber gençler? Of. Akşam da yapacak hiçbir şey yok ha. Değil mi? Ne yapacaksın ki? Ne yapacaksın? Televizyon karşısında pineklerim ben de. Ne yapacağım? Televizyon karşısında çok eğleniyorum. <laughs> Neyse. PTT. Pijama, terlik, televizyon. <laughs> Yapacak bir şey yok ki.
Burhan abi sakin ol, sakin ol.
Şu yılbaşı gelse de dansöz izlesek. Bayağı da var ha. 10 ay falan var. Yılbaşı gelse de dansöz izlesek. Güzel fikir değil mi?
Burhan Bey size nasıl yardımcı olabiliriz? Buyurun.
Nasıl mı? Ha?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hiç ya. Hava kaynar ya. Onun için biraz böyle serinleyeyim dedim. Ceketi çıkartayım dedim. <laughs> Başka hiçbir şey yok. Allah'ım ya bu gece çok eğleneceğim ben. Ben hiç bu kadar eğlenmeyeceğim herhalde. Ha televizyon karşısında. Bana bir hafta gider o. 10 gün de gider. 15 belki olur. 15 olursa bir ay falan bana iyi gider. İyi gelir yani. Allah'ım! Delireceğim.
Hoca böyle de kalsa iyi hoca. Ablamı versem profesyonel çıkmaz mı?
Vay anasını be.
Allah canım alsın ya. Hayır ben böyle başlarda elini omzuma attım falan böyle romantik takılıyorum. Tak baktı gördü malzemeyi dedi ki dolarlar işler dedi.
Ne acayip değil mi abi?
Çok acayip ama şüphelenmem lazımdı kardeşim. O ne aksiyon o ne hareket ya. Sabah bir uyandım her yanım çürük içinde parçalı bulutlu bir gövde.
<laughs> Bana da öyle oluyor biliyor musunuz? Bana da öyle oluyor. Şimdi gecenin bir saatinde neyse enerjileri yükseliyor bilmem ne. Kaptırıyor kendini herhalde ne yapıyorsan dalıyor ediyor böyle her tarafım <laughs> morartıyor beni.
Ne zaman oldu bu Burhan abi?
Sana mı anlatacağım? Haddini bil.
Bize anlatın Burhan Bey. Bize anlatın, biz öğrenelim o zaman değil mi sizin çapkınlık hikayelerinizi? Yani bize daha çok siz böyle bir hani şey gibi...
0 kilometre diye biliyorum.
Ben seni muhatap olarak almıyorum ki Şesut. Almıyorum. Yani benim de öyle bir huyum var yani. Ama yani Cem Bey'e çok bozuldum açıkçası. Lütfen. Yani hadi dedim özel gününüz falan dedim. Sineye çekeyim, laf etmeyeyim, olgun olayım, bir şey demeyeyim. Neyse. Hadi içelim beyler.
Şesu. Bu peynirle olmaz. Dandik peyniri be kardeşim bu ya. Yakışmaz muhabbetimize ya.
O zaman ben evden mi getireyim? İfot abla peynir söylemiş, ezine peyniri dükkandan. 12 kilo hediye göndermişler. O da bana bol bol getirdi. Acaba ben alayım mı onu, getireyim mi?
Vallahi Burhan abi sana zahmet olmazsa çok hora geçer ya.
Tamam o zaman. Ben onu getireyim ama bu arada espri falan yapmayın, ben kaçırmayayım. <laughs>
Hadi Burhan abi. Hadi. Burhan abi. Peynir getir. Gidip peynir getirsene.
Bana bak Şesu. Oğlum bu psikopat gidip Aslı'ya her şeyi anlatmasın.
Ya yok o kadar psikopat değil ya.
Hayır oğlum kızdırdık oğlum adamı.
Ya eğlenmene bak ya. Üf. Kubilay Lay. Niye suratına sıkanan?
Bırak ya. Nişantaşı'na resmen mafya dadanmış kardeşim. Sizin ofisin önünde yol kesip haraç aldılar benden. Neymiş? Sokakta yürüme haracıymış. Oldu mu şimdi canım? Çok Mario Puzo gördüm ben onları ya.
Abi. Şşş. Burhan abi. Burhan abi. Eldiven kadının geri vereceksin değil mi?
Sus işte sus. Kız bana pas veriyor burada. Sen nereden anlayacaksın?
Ya ne pası ya? Bu şovun bir parçası, kurban olayım.
Sus be! Kıskanç köylü.
Ya Şesu, aslında haberi olmamıştır değil mi?
Hı. Aman be. Ya karşında soyunarak dans eden bir kadın var. Şu düşündüğüne bak ya. Ya Cem biraz eğlensene.
Ne haber canım? <laughs>
Aa, Kubi sen tanıyor musun? Ya ne adamsın sen ya.
Çevrem geniş. Ben ne yapayım canım? <laughs>
Of ya.
Kızı nereden tanıyor? Nereden biliyor musun? Ha Kubilay Bey? Kızı nereden tanıyorsun? Nereden? Nereden?
Aman canım. Ya oradan buradan işte. <laughs>
Hadi anlatsana ne olur ya. Ölümü gör. Şöyle erkek erkeğe muhabbet ediyor.
Ne yaptınız beraberken? İleri gittiniz mi?
Tamam Burhan. Fazla yüz göz olmayalım, kalbini kırarım.
Heh.
Kubilay Bey kızı tanıyor. Bir aralar beraberlermiş birlikte. Bir ara beraberlermiş aşna fişna. Yani
Ben şimdi burada vermişti.
Duydum, duydum Burhan Bey. Seyredelim isterseniz, buyurun.
Kubilay Bey, hani kızı tanıyorsunuz ya siz. Hani söyleseniz de hani biz, hani yakınız ya, siz tanıyor ya. Ha deseniz de hani böyle bir çırılçıplak soyunmaz mı?
Abi benim Ukraynalı kız arkadaşımkiler daha doğal ve bir numara daha büyüktü.
Burhan.
Abi böyle barda duruyor ama gözler bende. Arada saçını atma ayaklarında bakışlar falan.
Oo klasik.
Aa, çok klasik ama.
Ya, yalnız bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar size? Bu sulavlar acayip oluyor ya, böyle süt gibi. <laughs>
Sen nereden biliyorsun lan?
Kubilay anlattı.
Ha.
Oğlum. Şşş. Bizim dükkana gelmiş sütlaç yemeye. Karıyı gördüm, dibim düştü azizim ya.
Vallahi dergilerdeki kadar varmış gerçekten abi.
Fazlası var lan, daha güzel işte. <laughs>
Bir dekolte var kardeşim böyle. Gözünü alamıyorsun canım.
Yok yok. Onun bel kısmı çok güzel, böyle şiir gibi ya.
Abi. <laughs> Ulan gördüm karıyı. Sertaç'a dedim ki, lan dedim ben bu karıyı alayım, eve götüreyim, seyrederim. <laughs> Abi taktın mı ben kafaya? Gece yatakta dön Allah dön, dön Allah. Oh be! Ulan uzun helal olsun lan sana. Oğlum erkek muhabbeti gibisi var mı lan? <laughs> En kötü günümüz böyle olsun lan! Kalk lan kalk, kalk para yapıştır lan kalk.
Mı? Ha? Çok teşekkür ederim.
Tüh Allah kahretmesin lan seni. Oğlum Aslı ile evleneceksen bu fırsatları değerlendirsene manyak.
Ben hayatımın geri kalanını Aslı'yla geçirecek olmaktan çok mutluyum Volkan, tamam mı?
Adam olmaz bundan Sertaç.
Abi ben kalkıyorum, dayanamıyorum, oynayacağım.
Bir içki falan verin kıza, ben de kalkıyorum.
Kibilahi Bey, seyret şimdi. Çapkınlık nasıl olur anlayacaksın. Şimdi seyret. Lan!
Şesu, bu Burhan Aslı'ya gidip bir şey söylememiştir değil mi?
Aman sen iyice bir psikopata bağladın ha. Ya tadını çıkar.
Bulacak mıyız acaba?
Herif burada olacakmış bu gece, öyle söylediler. Adı da Sertaç'mış.
Hangisi ki?
Garson! Garson! Bakar mısın birader?
Buyurun.
Burada Sertaç diye bir arkadaş varmış. Bir sürpriz yapacağız da. Hangisi kendisi?
Tam olarak bilmiyorum ama galiba dansözle göbek atan.
Barmen. Şşt. Gel buraya yardım et ya.
Belli. Tipe bak. Kıl. Tam dayaklı. Fahri. Böyleleri var ya, insanın işini kolaylaştırır. Bunu böyle dövdükçe dövesin gelir. Tip kıl ya, vicdan azabı çekmezsin.
Evet abi öyle bir tipi var. Hemen saldıralım mı abi?
Oğlum bu kalabalıkta olur mu lan? Akıllı ol.
Bekle.
Alo Aslı, sevgilim. Sevgilim ne oldu?
Ya ben evlenmek istemiyorum.
Hayvan oğlu hayvan.
Ne oluyor ya? E bırak canım, çocuk milli olsun. E belki normalleşir ya. <laughs> Kardeşim sen manyak mısın ha? Manyak mısın sen be?
Ne oldu ki ya?
Ulan bu bizim damat değil mi ya?
O mu yapacak temizliği?
Yo. Ulan demek ki biz bayağı geç kaldık. Herif bizzat müdahale etti. Koş koş.
Ben bir şey söylemedim. Ben kimseye bir şey söylemedim.
Tamam.
Kardeşim kız niye benimle konuşmuyor o zaman ha?
Ama bir şey demedim.
Elle kaynak bulamayın, biz hallederiz. Yürü lan. Lan yürü.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Yürü. Nereye? Nereye? Nereye?
Cem, ben bu herifleri daha önce nerede gördüm ya?
Yani bunlar Aslı'nın babasının yanında çalışıyorlar.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.